Aleyna Survivor'da finalist olmuştur. İşkembe çorbası asla içmez.
Evet, şu bedene baktığın zaman işkembe, yani işkembe içecek ağız yokmuş gibi duruyor.
Megalofobisi vardır. Megalofobisi neymiş?
Megalofobi ne yani? Megalomanlıkla alakalı. Megalofobi ne ya?
Ya şimdi mesela böyle devasa yapılar var ya, işte kruz gemileri, uçaklar.
Tamam. Evet, evet, evet.
Mesela onlardan korkma.
Yani bu da böyle anlaşılacak bir palavra olsa böyle bir şey anlatmaz. Olabilir. Ya dev obruklardan, şu çukurlardan filan ben de korkarım. Tam bu doğrudur.
Survivor'da finalist olmuştur. Megalofobisi vardır. İşkembe çorbası asla içmez.
Survivor'da finalist olmuştu kız, bu büyük bir palavra gibi geliyor. <laughs>
Aşk olsun.
<laughs> Söyle, palavraysa palavra.
Yani bilemedim. Palavra. <laughs>
O kadar mı?
Ya, yani
Ağlayacağım.
palavra yani. Bu kadar da palavra olur mu? Lan böyle yalan. <laughs>
Ama doğru.
Yok yok.
Palavra Survivor'da finalist olmamıştır.
Yani palavra ya bence.
Evet.
Evet.
Alkışlar.